Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Rus destekli ayrılıkçıların elindeki iki doğu bölgesine asker göndermesi talimatı üzerine İngiltere Coventry Episkoposu Rusya ve Ukrayna arasındaki krize diplomatik çözümler arıyor.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Rus destekli ayrılıkçıların elinde iki doğu bölgesine asker göndermesi talimatı üzerine İngiltere'nin yaşanan krize vereceği karşılık Lordlar Kamarası'nda tartışıldı. İngiltere hükümeti öncelikle beş bankanın ve İngiltere'ye seyahat yasağı olan üç Rus milyarderin varlıklarını dondurarak yanıt verdi. Başbakan Boris Johnson diplomasinin tek başına yeterli olamayacağı konusunda uyarıda bulunarak, "Pes etmeyeceğiz ve sonuna kadar diplomatik bir çözüm aramaya devam edeceğiz. Ancak maalesef mesajlarımızın dikkate alınmadığı ve Putin'in Ukrayna'ya zulmetmede kararlı olduğu ihtimaliyle yüzleşmek zorundayız" dedi. Episkopos Christopher Cocksworth, "Yaşananlar Avrupa için karanlık günler" dedi. Yaklaşan insani kriz konusunda uyarıda bulunan Episkopos Cocksworth, beş milyon kişinin komşu ülkelere sığınabileceğini söyleyerek hükümetleri Ukraynalı mültecileri desteklemeye hazır olmaya çağırdı. Muhafazakar lider Zac Goldsmith ise Avrupalı ortaklarla diplomatik ilişkilerin desteklendiğini ve işbirliğinin güçlendirilmesi için çalışıldığını söyledi.